Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Güne güzel bir Van gününden hepinize tekrardan merhaba diyoruz. Bugün çok güzel bir insanın yanındayız. Eski kuşçulardan Lütfü Özcan abimizin yanındayız. Mehmet Özcan abimizle birlikte kendisi besliyor. Altlı üstlü besliyorlar. Hangi mahalleydi burası?
Abi düz yol.
Düz yol.
Burası düz yol.
Seyrantepe Düz Yol taraflarındayız. Semalarındayız diyelim. Güzel bir alan var. Bu alanı zaten sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Lütfü abi bize kendisini tanıtacak. Evet Lütfü abi, seni tanıyalım. Lütfü Özcan kimdir?
Abi ben 40 yaşındayım. Düz yol mahallesinde oturuyorum. Şabaniye'de doğdum. Yani yıllardır bu hayvanı sağlıyoruz, kuş saklıyoruz. Siz de başım gözüm üstüne geldiniz.
Allah razı olsun abi. Bizi de kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz sana.
Allah sizden razı olsun.
Abi Lütfü abi peki ne besliyorsun genelde? Ne damar var sende? Yani gene tek damar mı yoksa gene karma mı besliyorsun?
Valla benim kendi tek damarıdır kuşlarım. Zeynep duman saklıyorum. Tabi bunlardan kara kuyruk da oluyor. Sıfır da veriyorlar.
Ne iş yapıyorsun abi normalde?
İnşaat işiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Alçı işiyle.
Peki ilgilenebiliyor musun abi? Nasıl oluyor? Yani stresini falan alıyor mu senin gerçekten?
Yani fazla çıkaramıyoruz. Haftada bir sefer. 3 günde bir sefer çıkarıyoruz. Ne bileyim nefesimizi açıyor. Yani çocukluğumuzdan beri hayvana gönül vermişiz.
Kaç yaşında başladın abi bu işe?
Ben 8 yaşından beri saklıyorum.
Vay, 30 sene yakın bir süre olmuş gerçekten.
Tabii tabii. 30, 32, 33 senedir. Hani kimseyle de uğraşmıyoruz. Kendi hayvanımızla uğraşıyoruz. Seviyoruz hayvanı.
Peki abi sendeki Zeynep ve Karakuyruk damarı dedin genelde. Duman ve Zeynep damarı dedin. Peki bu Zeynep ve Duman damarı sana nereden geldi abi? Yani bu kuşların babaları, anne babası nereye dayanıyor?
Şimdi bunlar benim dayım oğlu var Rıdvan. Rıdvan Ege.
Rıdvan Ege, evet.
Evet.
Sağ olsun ben bir 5-6 yıl kuşçuluğu bıraktım. Bir daha tekrar dedim başlayacağım. Sağ olsun o da bana o erkeği verdi. Zeynep bir erkek vardı verdi. Tabii o Zeynep erkekten de çoğalttık. Önemli olan kuş.
Çiğde benim.
Kuşçuluk şöyle bir şeydir. Yani bir hayvandan iyi kuş alabilmek çok önemlidir. Değiştirmek sıkıntılıdır. Mesela ben bir hayvandan yaklaşık bir 20-25 tane kuş ettim.
O damardan mı çoğaldı abi öyle?
O damardan çoğalttım. Kuşçulukta sabır çok önemlidir. Yani sabır edeceksin. Zaten eğer sabrın yoksa kuşçuluk biraz sıkıntılı olur. Yani hemen hemen 4-5 yıldır o hayvanın damarı bendedir.
Peki abi bu Zeynep'ten gelen Zeynep nasıl yavru geliyor bu Zeynep'ten? Yani
Şimdi Van kuşunda kara kuyruk da var, sıfır da var, Zeynep de var, duman da var.
şey çeşitli zaten van kuşu çok çeşitli.
Tabii tabii. Yani bu hayvan hepsini verdi bana. Bana kara kuyruk verdi, Zeynep verdi, duman verdi, sıfır verdi.
Onların bir tane tarz bende abi şu an senin dediğin gibi duman hani biz bazen görüşüyoruz sohbet ediyoruz abiyle. Nesim abiyle de konuşuyoruz diyor. Dedim abi bu sanki Zeynep'lerden gelme böyle kafa böyle Zeynepli gibi böyle koyu kırmızı şu Dilaver cinsi dediğiniz kuyrukta kül duman.
Evet.
Ama verdiği yavru genelde duman ya da sıfır veriyor. Duman ya da sıfır işte.
İşte damarda var. Yani Van kuşunun damarında var o. Yani şimdi örnek veriyorum. Bu Zeynep'in babası kara kuyruk bir erkek.
Kara kuyruk.
Tabii. Anası diyelim sıfır bir dişi. İster istemez bir damarı verir. Yani sen şimdi kalkıp desen ki hayır.
Bir yerden sonra tutturuyor değil mi abi böyle?
Sen şimdi örnek veriyorum. Sen dedin ki ben Zeynep erkeği bir tane sıfıra attım. Bana Zeynep versin. Veyahut da Zeynep'i Zeynep'e attım. Bana Zeynep versin. Yani bu kuşun damarında kara kuyruk da var. Zeynep de var. Sıfır da var. Verir. Ama işte bu sonlarda sağ olsun bazı kuşçularımız, ben kendimi de katıyorum, ben de karıştırdım. Damara kuş karıştırdılar. Örnek veriyorum, Pakistan karıştırdılar. İran karıştırdılar. Kuş orijinal şeyini vermiyor. Orijinal yavrusunu vermiyor.
Orijinal tadını da vermiyor.
Tadını da vermiyor. Yani biz iyi yapacağız derken biz kuşu kötü yaptık.
Abi şimdi Pakistan'da yüksek uçucu, İngiliz bu. Peki onlar Van kuşuyla kırıyor. Peki nasıl bu kadar yüksek uçucu olmuyor? Böyle tip oluyor da uçuş olmuyor genelde.
Uçuş da oluyor. Ama onu denk getirmen lazım. Onu da çoğu kuşu yani çoğu kuşçu yapamıyor veya biz yapamıyoruz. Ya iyi mi oldu? Bence iyi olmadı. Yani sen bakıyorsun görünüş Van kuşu ama altındaki yavru ya İran ya Pakistan. Onun için bu sefer şüphede kalıyorsun. Yani %80'i de o şekil oldu.
Abi şimdi dün seninle de biraz öyle konuştuk, sohbet ettik. Hani dedin ki ben de birkaç tane kuş aldım. İşte Rıdvan'dan aldım, İbrahim'den aldım.
Evet.
Hani dedin nedeni biraz taze kan katayım ki kuşlar biraz daha şey olsun.
Tabii.
Farklı bir tat iyidir. Peki ben de şuna katılıyorum abi. Şimdi diyelim tek damar kuştur. Bazen damara taze kan ya da farklı bir şey gerekiyor. Çünkü hep aynı şey verdiği zaman bazen bozuluyor abi. Yani hep iyi kuşu vermiyor gibime geliyor sanki.
Tabii o durumdaysa zaten karıştırma yapmak güzel bir şeydir tabii ama iyisi. Yine orijinal olanı.
Tabii ki ona denk yani.
Aynen.
Ona denk olmadığı zaman öyle.
Evet.
Şimdi kuş bazen bakıyorsun hayvan uçmuyor. Yani uçuşu yok hayvanın ama altındaki yavru çok güzel çıkıyor. Bazen de hayvan çok iyi uçuyor. Dişi de iyi uçuyor, erkek de iyi uçuyor. Aldığın yavru sana tat vermiyor. Bu sarması çok önemlidir. Yani bizde hep deriz yani hayvanın sarması önemlidir. Ki eğer sarmışsa tabii tabii tabii.
Kan tutacak yani değil mi abi?
Yani iki kardeş birbirine atıyorsun, ikisi de çok iyi. Kan aynı kan ama verdiği yavru iyi değil. Bazen de hiç uçmayan bir kuşu atıyorsun, iyi uçan kuşa. Sarıyor, yavrusu iyi çıkıyor. Bu da biraz hani tecrübe lazım.
Ha, abi bak bizim sıkıntılar da biraz orada.
Kuşçulukta tecrübe lazım.
Adamlar şey yapıyor mesela. Bakıyor deli bir kara kuyruk diyor ki o tamamdır bu kuşu iyidir. Uçurmadan etmeden direkt makası vuruyor götürüyor. Farklı bir sıfıra ya da kendi en iyi kuşuna bir tane atıyor sırf renginden dolayı. Yavru uçmadığı zaman bu sefer diyor ki aa benim yavrularım bozuk çıktı.
Şimdi ben her zaman diyorum kuşu havada. Kuş havada kendini gösterir. Yani ben de yıllardır, tabii ben şimdi yıllardır kuş saklıyorum, örnek veriyorum.
Balık tavada kuş havada.
Kuşun rengine tipine bakıyorsun. Ya tamam diyorsun bu dört dörtlük kuştur uçar. Uçurduğun zaman ya uçmuyor ya da yaramıyor. Önemli olan havada. Kuşu havada izleyeceksin abi. Şimdi ben her zaman diyorum ben bugün kuşçuysam eğer yeni arkadaşlara söylüyorum. Kuş saklıyorsan kardeşim geleceksin uçan adamdan mesela adam kuşu uçuyor. Kardeşim bana bir çift yavru ver.
Sağlam olsun ama kuş.
İzleyeceksin yavrunu veya anasını babasını bu sarmışsa örnek veriyorum adam 10 tane yavru almış. Yavrusu sarmış. Bana 2 tane parasına kıyacak 2 tane yavru alacak. Ha ona devam edecek. O zaman nedir? İşte aldığın hayvandan yavru da alırsan iyidir. Ama sen bilmediğin kuşu getir makasla. Abi 10 tane yavru aldım. Yok niye uçmuyor? Ya ana baba uçmuyor.
Hı.
Ya ana baba uçmasa sen yavrudan ne beklersin? O senin artık şansına. Ben az önce başta söyledim ya. Uçmayan kuştan iyi uçan kuş aldım. Ana baba uçmuyordu ama yavrusu dehşet oluyordu. Ama bu senin şansına. Ama bildiğin kuşu varsa yani adam almış 10 tane yavru. Yavruları iyidir. Al abi git paranı ver. 2 tane iyisini al. Onunla uğraş.
Ama abi şöyle de bir şey var. Şimdi Van'da çevren yoksa ya da bir şeyin yoksa adamlar dediğin gibi mecbur gidiyor kahvecilerden alıyor ya da diyor abi bana iyi bir kuş ver. Ya adam da uyanıklık yapıyor. Gidiyor kötü kuş veriyor ya da ki eleyecek kuşu veriyor. Şimdi o da biraz şans eseri abi. Tanıdığın bir insan olması lazım bunun için. Bu konuda mesela ben bayağı şanslıyım açıkçası.
Şimdi belli belli kuşçular var.
Yani şu an Van'da çoğu kuşçu mesela örnek veriyorum, adam nam salmış. Hayvanları iyidir. Kuşları iyidir. Bilinen insanlar da var. Gidersin onlardan alırsın. Yani örnek vereyim, kahvede şu an adam 40 milyona kuş satıyor, 20 milyona kuş satıyor. O adam da diyor 200 lira, 300 lira. Ama sen bir de böyle düşün. Sen 30 tane alıp deniyorsun. Aynı maliyet. 2 tane al, onunla uğraş.
En azından garantici olur.
Yani en azından emek verirsin o hayvana. Yani şimdi kuş da kolay değil. Bir kuşla uğraşmak senin bir yılını alıyor. Onu aldım işte yavrusunu uçurdum, yavrusunu açtım, yavrusunu uçurdum. O seni çok sıkıntıya koyuyor. Ama nedir? Bildiğin kuşu alırsın. Bildiğin kuşu alırsın. O kuştan da yavru alırsın. Hatta da alırsın. Örnek veriyorum. Mesela arkadaşlar geldi kuş istedi bizden. Abi dedi bize kuş lazım. Biz kuş verdik adama. Adam da işte abi Allah razı olsun diyor kardeşim. Senin verdiğin hayvandan tad alıyorum. Bu van kuşu için de iyidir. Yani ben sana iyi kuş veriyorsamsa sen de tad alıyorsansa demek ki ben kuşçuyum. Ama kötü kuş verirsem sana bir sefer olur.
Değil mi? Bir daha da gelmez zaten.
Gelmez.
Mesela bende bir tane karakuyruk dişi var abi. Dün biraz konuştuk seninle. Senin çok beğendiğin bir karakuyruk dişi var mesela.
Evet.
Yani bunu <laughs> açıkçası dost dosta vermez ama. Yani karakuyruk dişi bende şu an sağ olsun bir tane de yavrusunu aldım. Sözümü verdim. İnşallah bir tane de yavrusunu getireceğim abi sana.
İnşallah.
Sen dediğin gibi kuş iyi ama yani verdin ama ben her seferinde diyorum ki bu kuş nereden geldi? Valla çok sevdiğimiz bir abimiz verdi. Sürekli kulağım böyle iyi anlamda çınlıyor. Mesela çok güzel bir şey değil mi işte?
İşte sana ne anlatıyorum? Bugün ben sana az önce onu dedim. Ben bugün kuş almaya gelmiş arkadaşım biri. Kardeş ben iyi kuş istiyorum. Ben sana bugün iyi kuş veririm. Bunun devamı olur. Bak bunun devamı olur. Ama kötü kuş verirsen gelmez.
Ben gelmem bir daha. Gelmem.
Ben çocuktum. Amcam var. Benim mesela şu an 65-70 yaşında.
Maşallah.
Biz kuşçuluğu ondan öğrendik. Yani amcamda öyle kuş vardı. Belki hiçbir tur atmazdı. Ama amcam o kuşu 2 yıl, 3 yıl saklardı. Ta ki kuş ölene kadar. Şimdiki kuşçular kuş alıyor. Abi yavrusunu almıyor. Tüylerini görmüyor. Abi işte kuşum uçmadı. Kuş niye bana tat vermiyor? Kuşta biraz sabır lazım. Dediğim gibi Van kuşu ben yani kendi şahsım diyorum, kendi görüşüm diyorum. Her şeyden önce sabır. Bir de kırma. Hani Van kuşunu kırdılar. Bende de var mesela şu an. Bir çift getirdim.
Ne?
Kuşların içine kattım.
Muhu mu abi ne?
Mıho, Van mıhosu dedim getirdim. Ama kuş verdiği yavru İran mıhosu.
Hı.
Yani kuş birebir Van mıhosu dedim. Hani görünüş olarak öyle. Verdiği yavru İran mıhosu. Demek ki ona da kan karıştırmışlar. O yüzden şimdi Artık
Yani karışmış. Var mı abi peki yani Van kuşunda muhu var mı normalde yoksa iri yani?
tabii var, mukosu vardı.
Van muhusu var.
Ne nasıl peki abi renkleri genelde? Nasıl?
Yani
Çizmeli dar paça normalde genellikle.
Dar paça genelde diye biliyorum ben de.
Ama nadir olan bir şeydir bu. Tek gözü de var, İranlısı da var Van kuşu. Tabii şimdi bu devirde biraz çok kırdırttığı için insan tam emin olamıyor yani.
O mudur değil midir diye.
O mudur değil midir? Tabii kendi suyunda bildiğin, yıllarca emek verdiğin kuşsa bilirsin en azından kendi kuşun kırptırmamışsan, başka kuşu karıştırmamışsan bilirsin o şeyde. Emin olursun bu tür şeyde.
Peki Lütfü abi siz şu an bildiğim kadarıyla iki kardeş Mehmet abi de besliyor. Mehmet abi de burada değil.
evet.
Kendisi nerede şu an?
O şu an Kütahya'dadır.
Buradan da selamlarımızı iletelim Mehmet Özcan'a.
Mehmet'e de selamımı söylüyorum dinlerse.
Aynen.
Kendisine iyi baksın.
Onun peki onun kuşlarına şimdi sen mi bakıyorsun abi?
Ha biz bakıyoruz.
Ki normalde abi aranızda hiç böyle bir sorun oluyor mu yani böyle kuşlarla ilgili?
Yok.
Genelde kardeşler arasında çok uçuyor. Sen niye uçurdun, sen niye kaçırdın falan.
Yok yok, bizde o sorun yok. Biz birbirimize dediğim gibi sevgi saygı çerçevesindeyiz.
Gerçekten olması gereken de bu abi yani.
Yani
Peki abi Mehmet abi şimdi o da mı tek damar besliyor yoksa karma mı besliyor?
yok, karma besliyor.
Ya karma seviyor.
Karma dediğimiz karışık.
Mehmet karmadır.
Ya biliyorum yani tek damar olmayınca
Tabii tabii Mehmet karmadır. Mehmet'in bir ara tek damara döndü. Olmadı. Ondan sonra döndü. Şu an hemen hemen yaklaşık bir 4-5 damar var Mehmet'te. Sağ olsun Nesim kardeşimiz 2 tane verdi. O kuşlardan tad aldı. Rıdvan dumanların damarı, kara kuyruk verdi.
dumanların damarı değil mi?
Ben her zaman diyorum kuşçu camiasında sevgi saygı varsa bu kuş iyidir. Yani bir kere büyüğünü küçüğünü bileceksin. Abi arkadaşım gelir oturur bir çay içeriz, bir muhabbet ederiz, iki kuş atar izleriz. O günümüz de öyle geçer. Öyle olması lazım. Şimdi bakıyorum yarış içerisinde çoğu insanlar. Küçük büyük şey kalmamış fazla. İnşallah olacak, güzel olacak. Yani bu aralar ben fark ediyorum Van kuşu için bazı arkadaşlarımız sağ olsun, sizin gibi değerli arkadaşlarımız
İnşallah abi yani eyvallah abi sağ ol.
emek veriyor. İnşallah da olacak. Yani bugün ben kendi gözümde diyorum bir Van kuşu benim gözümde çok değerlidir. Bakıyorsun batıda bir hayvan, adam satıyor hayvanı mesela, kuşu saklıyor, satıyor. 1000 liraya sen Van kuşuna diyorsun 20-30 lira. Onu da biz kırıyoruz.
Kendi değerini düşürüyoruz yani.
Biz kendi değerini düşürürüz. Yoksa Van'ın kuşunun değeri çok yüksektir. İnşallah güzel yerlere de gelecek. Bir federasyon olursa Allah'ın izniyle.
İnşallah abi. Bunun için abi biz de çalışma içerisindeyiz. Siz değerli abilerimizle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Ya şimdi mesela çok yanlış bir şey var abi. Ben de bunu düzelteyim. Bazıları diyor ki Van yüksek uçum. Yüksek uçum diye bir kelime yoktur. Yüksek uçucu vardır.
Evet.
Bulgaristan yüksek uçucu, Sırp yüksek uçucu, Hindistan, Pakistan yüksek uçucu. Yüksek uçucu budur. Taklacı nasıl, dönek nasıl, o nasılsa yüksek uçum diye bir şey yoktur. Yüksek uçucu vardır. Şimdi insanlar bunu bilmiyor. Hani Van'da 100 bine yakın, 100 binden fazla kuşçu var ama böyle bir video çalışması yok, bir tanıtım yok.
Mesela geçen biz video yaptık, bir çalışma yaptık. Adam diyor ki Van kuşunu tanıtmak sana mı kaldı diyor. Bana kalmadı, ona kalmadı. Kime kaldı? Gelsin adam otursun tanıtsın yani. Biz şimdi amacımız kuşu tanıtmak şimdi.
Şimdi abi senin yaptığın şey güzel. Bak ben takdir ediyorum.
Aynen.
Yani burada Van'da <clears throat> çok belli kuşçularımız var. Gerçekten değer vereceğim insanlar var. Yani böyle karakter olarak da, kuşçuluk olarak da
Bizdeki gerçekten biraz biraz saygı. Şimdi bizim meselemiz biraz saygıyla saygısızlık çok fazla var.
var var.
Adam atıyor mesela işte birisinin yanında seyislik yapan, onun kuşuna bakan gidip mesela o böyle bizim kuşumuz uçuyor. Yani kendi kuşu da değil, başkasının kuşuyla hava atıyor. Ya büyüklere karşı saygısızlık yapıyor. Abi insan değerini bildikten sonra bunun da tadını çıkartabilir bence.
Yani işte dediğim gibi bu hayvanın tadını çıkaracaksın. Yani kuşun tadını çıkaracaksın. Düşmeyeceksin rekabetin derdine. Uçuyor. Uçtu 2 saat uçsun. İndi bana yetiyor. Benim dostum geldi. Ha dostum var. Geliyor, oturuyor, bir çay içiyoruz. Bir muhabbet ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bir sohbet ediyoruz. O günümüz öyle gidiyor.
Güzel geçiyor abi gerçekten ya.
Yani ben buradan kalkıp çarşıya gideceğim, kahvede oturacağım. Veyahut da ne bileyim, akşama kadar gezeceğim. Bugün pazardır, oturmuşuz abi, çay demledik, oturduk. İki muhabbet ettik. Biraz kuş uçurduk. Namazımızı da kıldık.
Allah kabul etsin abi.
Günümüzü de geçirdik. E nedir işte bu hayvanın tadı budur.
Lütfü abi ben sana teşekkür ediyorum abi öncelikle bizi böyle kabul ettiğin için tekrardan.
Allah razı olsun baba. Siz de benim başım gözüm üstüne geldiniz.
Allah razı olsun. Geldik mahalleye, kuşların önünde oturduk, sohbet ettik. Arkadaşa da teşekkür ediyorum gerçekten bizle sohbetine
Ben teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Rıdvan Paylan arkadaşın.
dahildiği için.
Sağ olun.
Allah razı olsun senden de böyle güzel bir sohbetimize, muhabbetimize dahil oldunuz.
Allah sizden de razı olsun.
Abi teşekkür ediyorum gerçekten tekrardan ikinize de. İnşallah böyle bu tarz videolar yapmaya devam edeceğiz. Ta ki Van kuşunu anlatmaya, tanıtmaya kadar. Çünkü hepsini anlatmaya çalışacağız. Biz Bayburt'a da anlatıyoruz, oraya da anlatıyoruz, buraya da anlatıyoruz. Çünkü amacımız dediğimiz gibi Van kuşunu anlatmak. Sağ olsun sizin gibi abilerimiz, kardeşlerimiz de yardımcı oluyor.
Allah sizden razı olsun baba, sağ olasın.
Allah sizden razı olsun.
Bizi de kabul ettiğin için abi tekrardan teşekkür ediyorum
Siz başım gözüm üstüne geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
sana.
Baba sen benim başım gözüm üstüne geldin.
Hoş gelmişsiniz, sefa getirdiniz.
Allah sizden razı olsun.
Senin var mı abi senin
Sizler güzel
Yok sağ ol.
son demek istediğin bir şey?
adamsınız.
Varlığın yeterli.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah razı olsun. Buradan tekrardan Mehmet abiye selam söylüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Aynen selamlarımızı
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın baba.
iletiyoruz.